İsmim Ayla Artukoğlu, profesyonel turist rehberiyim. Bu yazıların çirkinliği ben ve birçok meslektaşımı, birçok insanı rahatsız edeceğini düşünüyorum. Çünkü özellikle yazının bulunduğu kayalar hemen yanı başımızda bulunan Göreme Açık Hava Müzesi'nin 20-30 metre uzağında diyebiliriz. Kapadokya ve Göreme Açık Hava Müzesi dünyanın en önemli müzelerinden biri ve Kapadokya'nın coğrafyası özellikle dünyada eşi benzeri olmayan bir coğrafya. Elbette ki volkanik oluşumların birçok yerde olduğunu biliyoruz ama bu kadar harika bir coğrafya sadece Kapadokya'da bulunuyor ve Kapadokya ülkemizin UNESCO Dünya Miraslar Listesi'ne girmiş. En öncelikle girmiş, 1984 yılında girmiş. En önemli yerimiz diyebilirim. Buranın korunması, kayaların sadece müze değil tabii ki, Kapadokya zaten bir açık hava müzesi niteliğinde olan eşsiz bir bölge ve buranın korunması sadece devlet kanalıyla değil, insanlarımızın da buna çok duyarlı olması gerektiğini düşünüyorum. Bu yazıları gerçekten çok hiç tasvip etmiyorum, çok çirkin buluyorum. Bütün insanlarımızın, vatandaşlarımızın böyle yazılar yazan insanlara karşı hemen tepki vermesi gerektiğini düşünüyorum. Buradaki Tepkiyi kişisel olarak duyulup insanların bir duyarlılığına katkıda bulunmak istiyorum. Çok utanç verici bir durum. Yabancı misafirlerin nazarında çok utanç verici bir durum. Bunun uluslararası bir dili var. Vandalizm. Vandalizm gerçekten. Özellikle bir anımı da aktarmak isterim ki 2014 yılında eşlik ettiğim Fransız grupla Soğanlı Vadisi'nde bulunan eşsiz bir kiliseyi gezerken arkamdan genç bir arabalı gençlerin geldiğini gördüm. İnşallah girmezler dedim. Çünkü onlar müzik, eğlence o tarz bir gezide olduğunu düşünürken biz kilise ziyaretimizi tamamladık. Köyün içindeki restoranda yemeğimizi yer iken yabancı misafirlerimizle o kilisenin sprey boyalarla, hiç çıkması imkansız olan sprey boyalarla pespembe renkle boyandığını duyduk. Bu beni çok üzmüş. Yani yabancıların nazarında bu hiç kabul edilir bir durum değil. Jandarma dedektiflerin de bölgeyi sürekli kontrol ediyor olduğunu tesadüfen öğrendik. Ülkemizin, bölgemizin bu kadar başıboş olmadığını görmek de sevindirici.